Boom! Okay, see that boom?
Feels like a little much. You win every time.
What can I say? I'm a dominant force.
Well, then maybe winning should feel like less of an event and just...
Every time feels like the first time. Boom!
Yo, y'all up for some doubles? Hey, yo, look, no, I'm not good at this game.
Yeah, let's go, let's go. I'm always ready to take the basketball team down a peg.
Why you say that?
Because, you know.
I don't. Do you?
Yeah, they think we walk around like we own the place.
Because everyone treats you like you do. Boom!
No, I see. I told you I was bad at this game, and I'm starting to live up to it.
All right. I don't act like that.
Because you're new. You'll change.
What? You act like that, right?
Not yet, but apparently it's fate. But who am I to argue with fate?
Oh, God,
Oh,
Oh, come on,
I
why are you
man.
love this game.
doing that?
Yes.
All right, look, serious.
Big game coming up, boys. First game, right? You nervous?
Yeah. <laughs> College is a new game. It's a big step, but my dad taught me to respect it.
Ellie, hey, we gotta get to practice.
Oh, that's because I was winning. You wouldn't want help with that.
What's your name?
Junior. Hey, what if we win this next game and me and you do something together?
And if you lose?
Then we don't.
Text me after your game.
So when's the wedding?
You was just scared to say so. Ellie.
USLA Bruins Arena'dan hepinize merhabalar değerli basketbol severler. Ellie ile tanıştık. Ellie'nin numarasını aldık. Kolejde tanıştığımız kız arkadaşımız bu maçı kazanırsak buluşabileceğimizi söyledi. Numarasını da verdi bize. Hava atışı için heyecanlanıyoruz. İlk hava atışı gerçekleşiyor ve top bizde başlıyor. Top bende. Topu sektirerek şöyle bir başladık. İçeride Sheldon'ı gördüm. Sheldon geriye çekilerek atışı, excellent release. 2-0. Miller. İlk kolej maçımızda iyi istatistikler yakalayıp draft sıralamamızı yükseltmemiz lazım. West, Wolf. Köşede adamımızı savunuyoruz. West. Bir behind the back attı. West. Miller'a. Miller verdi. James pot altında isabetsiz. Sheldon'da kaldı bu rebound. Kelly.
Kelly Red Thompson'ı gördü. Red Thompson'dan ters turnike.
And you see the talent that Junior already has
West. West içeriye sokulma çabasında. West crossover'ını attı. İçeride Starks'ı gördü. Çift elle smaçla bitirdi Starks. Karşı takım için bir hızlı hücum şansı West. West köşeyi gördü. Miller köşeden üçlüğünü yolladı, isabetli.
and it comes off an assist from West.
Top bende. Hızlı pası kanada verdi Kelly. İçeride bomboş bizi gördü. Tek elle smaçla karşılık veriyoruz. 6-5. Karşı takımın smacına biz de karşılık veriyoruz bu sefer. Tek elle ve daha şık şekilde cevabımızı verdik. Wolf. Wolf adamımı kaçırdı. Miller. Jones bomboş kaldı. Bloğu yedi Sheldon'dan. Rebound bende kaldı. Hızlı hücum şansı. Köşede Red Thompson'ı gördük. Red Thompson içeriye kat etti ve yeşil turnikeyi bıraktı.
Well, that's one way he can finish, but
Top bende. Gördüm Kelly tekrardan. Kelly ile bir verkaç. Bir şut fake'i verdim. Kelly. O da bir şut fake'i içeriye bana. Crossover. Arkamda Jones'u gördüm. Geriye çekilerek atışı isabetli. 3. asistimiz. Durum 10'a 8'e geliyor. James.
Has the ability to read a defense.
Pivotları oyun kuruyor şu an galiba. İlginç bir manzara. West. Şimdi gördüğü kanatta oyun kurma çabası içerisinde topu çaldık. Top bende. İleride hızlı hücum şansı. Red Thompson'ı gördüm. Red Thompson turnikeyle bıraktı. Basket faul.
He hits both shots.
West.
Most about Junior is how he stays confident, composed, and focused.
West topu bizim yarı sahamıza getirdi. Topu yine çalıyoruz. Yine çalıyoruz. İkinci top çalmamız. Gördüm Jones ve turnikeyi bıraktı. 5. asistimiz.
Syracuse.
4 sayı, 5 asist, 1 rebound ve 2 top çalmayla oynuyoruz. Martin.
Ball pressure
Tekrardan bende top. Pick and roll'e çağırdım. Pick'i kullandım, perdeyi içeri doğru kat ettim. Turnikeyi bıraktım isabetsiz. Hücum rebound'dan aldı Jones. Bomboş. Bomboş turnikeyi bıraktı.
tournament
West.
a lot of highs and lows for sure.
Top hala West'te. Kanadı gördü Wolf. Tekrardan West. İçeriği zorlama çabaları ama güzel savunuyoruz. Top hala West'te. Hücum süresinin bitmesine son 8 saniye var. Wolf, West. Güzel savunma yaptık. Son 4 saniye. 3, 2, 1. Zorlama bir üçlük atışı. Güzel savundum. Girmedi. Rebound Jones'ta kaldı. Jones. Martin.
Also
Karşı takımın savunması yerleşti. Köşede beni gördü. Bir şut fake'i içeriye kat ettim. Jones'u bomboş gördüm. Jones bıraktı turnikeyi. 6. asistimiz. Top Kelly'de. Kelly önü boştu. Geçemedi. Ben müthiş bir boşluk yakaladım ve tek elle smaçla bitiriyorum. 34-29 durum. 8 sayı.
They're going to have struggles with him tonight. And there's a glimpse of senior's athleticism.
Miller.
His coaches have to appreciate his ability to finish.
West. Tekrardan Miller. Yine bir top çalma ama tekrardan kaptırdık. Köşede West bomboş kaldı. Üçlü yolladı, isabetli. 34-32 oldu durum. Topu çaldık ama sonrasında tekrardan hemen kaybettik. Red Thompson'a uzun bir pas. İçeriye doğru kat ettim. Bacak aramdan geçirdim topu. Jones. Tekrardan bana oynadı. Yine bir şut fake'i. Jones'u pike çağırdım. Perdeden yararlandım. Jones'u gördüm. Jones. Adamın üstünden turnikesi isabetli, 36-32.
Beyond Melo, there were a handful of other players.
Thompson'ı gördüm tekrardan. Thompson içeride, Jones'u gördü. Jones turnikeyi bıraktı. 38-35.
It was a long-awaited moment for Orange fans.
Miller. Top Miller'da.
Never forget that.
Pot altımız biraz boş. West. Tekrardan Miller. Wolf. Köşede adam bomboş kaldı. Miller üçlü yolladı. İsabetli. 38-38 durum.
And it's Syracuse with a three.
Oyun kurma çabası içerisindeyiz. Topu karşı yarı sahaya götürüyoruz. Topu bacak aramdan geçirdim. Jones'u mükemmel gördüm. Çift elle smaçla bitirdi Jones. Reed Jones. Harika bir asist bizden. Çift elle smaçla bitiriyorum. İzliyorsunuz. 40-38 durum. Miller.
On the orange. 2-point game.
Kanatta West'i gördü. West.
History of UCLA. There's a
West perdeden yararlandı Miller. Kanattan üçlüyü isabetsiz. Rebound bizde kaldı. Hızlı hücum şansı Kelly. Köşede beni gördü. Bir şut fake'i içeriye kat edemedim. Topu kaptırmadım Allah'tan. Jones, Reed Jones. Bu sefer de Reed Jones beni gördü. Turnikeyle bıraktım. Top bende, 52-51 durum. Red Thompson beni gördü. Bir verkaç turnikeyi isabetli bırakıyorum. 12. sayımız. Kenardan topu oyuna soktu Sheldon. Top bende. Sheldon bomboş içeride. Gördüm onu, bıraktı. 14 sayı, 9 asistteyiz. Double double'a son 1 asist kaldı. 2 de reboundumuz var. Durum 58-53. Top Miller'da.
They were very excited to add him to the list of he'll be a big part
Miller. Miller'ı savunan benim. West. Miller.
does and becomes the next
Miller'ın arkasında kaldım. Blokladım. Bana yazılmadı galiba blok. Hızlı hücum. Aa, bana yazıldı. Tek elle smaçla bitiriyorum. Takeover'ım geliyor. 16 sayı, 9 asist, 2 rebound, %60 saha içi isabetiyle oynuyorum. Bloğu yapıp ardından tek elle smaçla bitiriyoruz. Asisti yapan Red Thompson. Top Miller'da.
Well, I would say something special and some luck as well.
Miller. West perdeden yararlandı ama tekrardan savunma yerleşti. Benim üstümden bıraktı. Ters eşleşmeden yararlandı. 60-55. Takeover'ım şu an hali hazırda bulunuyor. Top bende. Sheldon'un pikinden yararlandım. Tekrardan Sheldon'a verdim. Gözyaşı damlasını bırakıyor. Double double yakalıyoruz. İlk kolej maçımızdan 16 sayı, 10 asist, 2 reboundluk bir performans sergiliyoruz. Maçın bitimine son 20 saniye var derken 58-62 oldu durum. Bir tam saha prese geliyorlar ve faul yaptılar bana.
İlk serbest atış kullanacağım. Maçın bitimine 20 saniye var. İlk serbest atışım isabetli.
Accident, but either way, it has been
Takeover'ım açık. İkinci serbest atışım da isabetli. Durum 64-58, 6 sayı fark. Maçın bitimine 20 saniye var. Artık buradan döneceğini düşünmüyorum. 18 sayı, 10 asist, 2 reboundlık performansımızla ilk kolej maçımızda double double yakalıyoruz.
it's no-brainer, partner. I mean,
Topu oyuna soktular. Miller. Süre işliyor. 17 saniye, 16.
foul.
Miller. Miller üstünden üçlü yeşil yolladı. 64-61 oldu durum. Son 12 saniye. Tekrardan bana oynadılar. Bir faul daha yaptı karşı takım. İki serbest atış kullanacağım yine. İlkini kaçırırsam oyun başlayacak bu arada.
You know what? Smart foul.
İlk serbest atışım isabetsiz. 3 sayı fark var. 10, 9. Hızlı hücum şansı Sanders.
Score is right now.
Üçlük yemememiz lazım. James Wolf'a gördü kanattan. Wolf üçlü yolladı, isabetsiz. Çok iyi. Top bende, yine faul yaptılar. 0.6 saniye kala ama sonuç değişmedi. 66-61 ilk kolej maçımızdan galibiyetle ayrılıyoruz. New Orleans Pelicans bizimle ilgilenen kulüpler arasında. Bu arada bu ikinci kolej maçımız olabilir. Maç boyu birinci kolej maçı dedim ama hafızam beni yanıltıyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Hikayenin devamını izliyoruz.
It's a good win, Junior. All I'm focused on is getting us to the tournament. Hey, that's why we brought you here. Play the game the right way. Guys in this locker room, they really respect that. This team needs a leader right now. All right? Hey, listen to me. This team will go as far as you take us. I'm going to need you to own that, all right? Yes, sir. Good job. Thanks, Coach.
My maker, here to ask for a favor. I need the money and clothes, the flashy cars and the jewels. All these rappers is screwed. Flashing lights and I pose on the road to give you my soul. Hold on, all the fans screaming names, ain't name fans, ain't days, ain't never been on my level. Keep pushing hits, how you in trouble. My money is flipping, these racks is tripping. Numbers don't lie when my ex gon' hit.
<clears throat> What Coach have to say? Nah, nothing really. He likes what red.
Those numbers up in your draft position gonna be sitting pretty too, right?
So I'm saying you want to play on a higher level, right? I don't care if it's football, basketball, anything. I don't even care if it's one of the top leagues. We're still talking about all-stars from every state, every country for the last 15 years. There is no let up. You got to be ready for that.
And what makes you think I'm not ready?
Just asking me that question tells me you're not ready.
Because I'm not afraid enough?
That's better as a start. That's right, because outperforming just your teammates, that's not going to cut it no more, right? What happens when you feel overwhelmed? Because that's going to happen. What happens when you feel like it's just not clicking? What do we do then?
Work when you're on the clock ain't work.
Thank you. Okay, so you do listen sometimes. All right, not wasting my <laughs> time. Look, son. Respect. Thanks, man. Your ceiling is sky high. I believe in you with everything I got. But you got to believe in yourself. You got to believe in your talents. You got to show commitment if you want to cash in on this.
I am committed.
All right, I believe that. I believe that. I also know there's always more for us to do. Always. Let's go.